Arkadaşlar merhaba. Bir süredir video çekmiyordum. Uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Bildiğiniz üzere yaptığım internet alışverişlerini sizlerle paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. İhtiyaçlar sürekli malumunuz değişiyor, artıyor. Aldığımız kıyafetler, ayakkabılar eskiyor. Eskidikçe de yenisine uygun fiyatlara almaya çalışıyoruz. Ben de yakın bir zamanda boyner.com'dan Morhipo mağazası üzerinden bir çift ayakkabı almıştım. Hatta bunun için videoda çekmiştim ama video yayınlamamıştım. Çünkü video çektikten sonra fark ettim ki ayakkabının iç kısmında, astar kısmında bir defo fark ettim. Ben de haliyle ayakkabıları geri iade etmek durumunda kaldım. Ben ayakkabıyı fabrika marka bir ayakkabı aldım. Bir çift ayakkabı aldım. Boyner.com'dan 240 TL'lik bir fiyatı vardı. 240 TL'lik fiyatı ben ayakkabıyı satın aldıktan birkaç gün sonra yaklaşık 185 TL'ye kadar düştü. Yani nereden baksanız 40, 15, 55 TL'lik bir indirime girdi ayakkabı. Ben almıştım o zaman ama defolu olduğu için iade edecektim. Bir hafta bende kaldı. Bir hafta 10 gün kadar. Ondan sonra tabii iade başvurusunu yaptım. Bana şöyle bir cevap geldi Morhipo'dan. Yurt içi kargoya 2 hafta içerisinde yanılmıyorsam göndermemi söylediler. Ben de yurt içi kargoya gidip ücretsiz bir şekilde ayakkabıları gönderdim. Gönderdikten sonra da param birkaç gün içerisinde hesabıma iade edildi. İade edilir edilmez ben de Morhipo üzerinden ayrıca bu süreç geçerken de 240 TL'lik ayakkabı 185 TL'ye düşmüştü ve birkaç gün sonrasında tekrar yeniden bir indirime girdi ayakkabı. 240 TL'lik ayakkabı önce 185 TL'ye, daha sonra da 143 TL'ye kadar düştü. Yani nereden baksanız ilk aldığım fiyattan arasında yaklaşık 100 liralık bir fark oluştu. Ben de tabii böyle olunca aynı ayakkabının iki ayrı modeli vardı. Ne yapıyor? İki ayakkabı yeni durumda 143 çarpı 2 286 TL yapıyor. Normalde bir çift ayakkabı 240 TL iken iki çift ayakkabının toplamı 286 TL'ye gelmiş oluyordu. Ben de üzerine bir 46 TL daha koyup iki çift ayakkabı aldım. Bunun da videosunu çekmek istedim. Onu da dün geldi bana kargo. Dün açmadım. Bugün işte açıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Buyurun.
Birlikte açalım. Bu arada kutuyu az önce açtım. Videoyu kayıt yapmadığını fark ettim. O yüzden yeniden sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte gördüğünüz gibi ilk önce kutuyu göstereyim. By Fabrika marka ayakkabılar. İçerisinde gördüğünüz gibi şu renk ve desende ayakkabı. Daha önceki aldığım ayakkabıların şu iç kısmında, astar kısmında, tekstil olan kısmında bir defo fark etmiştim. Onu iade ettim ama neyse ki şu an herhangi bir defo bir şey göremiyorum. İnşallah çıkmaz bundan sonra da. Ayakkabılar gayet şık, güzel, kullanışlı bir ayakkabı. Yani gayet hoş duruyor. Ayakkabı ayağıma da giymiştim daha önce. Güzel duruyor. Sizlerle bu şekilde paylaşmak istedim. Hatta bir ayağıma giyip denesem fena olmaz diye düşünüyorum. En azından birini bir giyip sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle izninizle bu şekilde bir giyip size de göstermek istiyorum nasıl olduğunu. Bu arada arkadaşlar fabrika marka fena bir marka değil. Güzel indirimleri de oluyor. Yani tavsiye ederim. Bakın hani tamam defolu çıktı vesaire, tamam eyvallah. Ama gönderdim. Hiçbir problem, hiçbir zorluk çıkarmadan bana yenisini gönderdiler. Artı indirime girdi ayakkabı. Yani bu ayakkabı 240 TL'den, hatta 240 TL de bunun orijinal fiyatı değildi zaten. Daha da yüksekti. Zaten %50 civarı bir indirimle 240 TL'ye inmişti. Onun üzerinden de yeniden indirimlerle 143 TL'ye kadar düştü bir çift ayakkabının fiyatı. Bakın sizlerle bu şekilde paylaşayım. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şu şekilde gayet şık. Ayağım o kadar güzel oldu ki yani anlatamam. Şu şekilde. Çok rahat. Çok rahat. Olağanüstü rahat. Ayakkabılar. Evet. Çok tatlı duruyor ayağımda da. Yani böyle gördüğünüzde 44 numara demezsiniz. Çünkü ilginç bir şekilde ayakkabının tabanları geniş ve uzun. Geniş ve uzun. Özellikle uzun. Genişlikten ziyade uzun. Ama üste doğru darlaşıyor. Bakın ayakkabının, benim tabanım nerede? Ayakkabının arkası nerede? Bu da ne yapıyor? Böyle bir farklı bir tasarım, dizayn oluşturmuş. Yani güzel duruyor. Gerçekten güzel duruyor.
Diğer videoları da çekeceğim. Bunu tek videoyla sınırlandırmak istedim. Diğer çift ayakkabıyı da ayrı bir videoda sizlerle paylaşacağım. Zaten fazla bir videom yok bildiğiniz üzere. Videolarımın biraz sayısını artırmak istiyorum doğrusu. Yine alışverişlerim devam edecek. Kargoda olan ürünlerim var. Onlar da gelince onlar da sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.